Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ETS2 yani Euro Truck Simulator 2 oyununun nasıl indirileceğini göstereceğim. Pardon, yanlış dedim. Anadolu haritasının nasıl indirileceğini göstereceğim. Arkadaşlar bu çok basit bir olay. Size hemen şimdi göstereceğim. Evet, ilk önce Google Chrome'umuza giriyoruz. İnternet biraz yavaş arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet, geliyor. Arkadaşlar kusuruma bakmayın. Bilgisayara neredeyse 2 yıldır format atmadığımdan dolayı öyle şeyler olabiliyor. Evet arkadaşlar, şimdi ben buraya bir link yazacağım. O linki videonun altında vereceğim. Evet. Evet arkadaşlar, işte buraya bu link. Size vereceğim, göstereceğim ben bunu. Evet, gelsin sayfamız. Evet, geldi arkadaşlar. Tam oyun web.tr sitesine indireceğiz. Şu şekilde indireceğiz arkadaşlar. Evet geldi. Arkadaşlar dosya indireceğiz. Dosyanın ismi Anadolu haritası olacak arkadaşlar. Bu haritaya sağ tıklayıp dosyaları çıkart diyeceğiz arkadaşlar bir klasörün içinde. Ve o dosyaları, evet arkadaşlar, işte buraya tıkladığımız anda inecek. Bunu indiriyoruz ve izleyin. Evet arkadaşlar. Pardon. İşte bu şekilde bir şey gelecek arkadaşlar size. Bu şekilde. Ben size hemen göstereyim nasıl olacağını. Evet arkadaşlar, şuradan bir klasör açalım. Klasörün ismi ne olsun? ETS2. Bu ETS2'nin içine atıyoruz bunu arkadaşlar. Ve buna sağ tıklıyoruz. WinRAR'a geliyoruz. Buraya çıkart diyoruz arkadaşlar. Ve çıkıyorlar arkadaşlar. Çıkıyorlar. 3 tane dosya çıkması gerek arkadaşlar içinde.
Evet, 3 tane çıktı. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, bu 3 tane dosyamızı kopyalıyoruz ve isteğe veya isteğe göre kes yapabiliriz. Evet arkadaşlar, genişten Ahmet, yani sizde nasılsa bilmiyorum da giriyoruz, belgelerim diyoruz. Euro Truck Simulator 2 mod buraya yapıştırıyoruz. Sonra oyunumuza giriyoruz ve sağ tarafta üçünü de etkin yapıp oyunumuzu oynuyoruz. İşte bu kadar arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. İyi günler.